Bir giriş yaptık biz. Kıymetli hocam, aslında başından beri konuşmalarınızdan ben Estaizu billah femen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarah.
Allah zerre kadar hayırı da zerre kadar şerri de işte ahirette ortaya koyacağını beyan ediyor.
Evet. Evet, yani baştan öyle başladık. Sonra konuşmalarınızdan hesabını verebileceğiniz kadar günah işleyin sözü aklıma geldi.
Ama bu demin söylediğiniz ayet çok muhteşem. Hemen onu yani öbürüne geçin.
Buyurun lütfen.
Yani olağanüstü bir şey. Yani Allah ahirette zerre kadar hayrı ve zerre kadar şerri hepsinin karşımıza konacağını söylüyor. Ya çok basit bir şey. Patron bile insanın ufacık hatasını yakalasa aman ben ne yapacağım diye millet nasıl telaş ediyor. Değil mi? Öğretmeni okulda annesi babası işte veya yakınları insanın hatasını bulur diye ne kadar endişeleniyoruz. Allah daha ne desin? Defalarca Kur'an'da ahirette sorgulanacaksınız. Zerre kadar Allah size adaletsizlik etmeyecek. Zerre kadar bir yaptığınız haklı veya haksız bir şey varsa nerede olursa olsun Allah onu oradan çıkartıp da karşınıza koyacak diyor. Allah daha ne desin? Bu ayetleri Kur'an'ı okurken işte şey çok önemli. Anlayarak okumak, bu ayetlere nüfuz ederek okumak. Yani ben diyorum yani Kur'an'ı bir an önce şuraya kadar geleyim mantığıyla bir tek okumamak lazım. Ha, o insana bir disiplin verir, ben katılıyorum. Fakat şuraya kadar gelineceğim bugün şeklinde Kur'an okumalarımız hiçbir şekilde o Kur'an'ın ayetlerine nüfuz etmeye çalışmamıza engel olmamalı. Her ayetin üzerine böyle düşüne düşüne okumak lazım. Ya Allah burada deminki ayette zerre kadar hayrı şerri ortaya çıkaracağını, karşımıza koyacağını söylüyor. Diğer ayetlerde buna benzer ifadeler var. Sorgulanacağımızı, verilerimizin buna şahitlik edeceğini, yaptıklarını, yani hiçbir yaptığımızdan kaçamayacağımız, Allah'ın karşısında yani böyle bir hiçbir yalanın fayda etmeyeceği bir durumla karşılaşacağız. Bu ne kadar olağanüstü bir şey. Allah karşısındaki mahcupluktan daha kötü ne olabilir? Dünyada gerçek anlamda çalışacaksak buna çalışmamız gerekmez mi? Ya televizyona çıkıyoruz, seyirci karşısında mahcup olmayı ne kadar kale alıyoruz? Bizler, sanatçılar, politikacılar, insanlar karşısında mahcubiyeti, sevdiklerimiz karşısında, mahalleli, komşuluk karşısında mahcubiyeti ne kadar önemsiyoruz? Geri kalan bütün varlıklar toplansa, hepimiz toplansak Allah karşısında değerimiz sıfır. Ve Kur'an'da görüyoruz, Allah bunu birçok zaman koyuyor. İnsanlar kınayanın kınamasından korkmazlar. Değil mi?
Korkmaları gereken bir şey varsa Allah'ın onları kınayacak olması. Oysa biz dünyada birçok zaman aman işte şu ne der, bu ne der, o ne der, bu ne der, aman benim havam sarsılır, şu olur, bu olur, bana mürteci derler. İşte beni şu beğenmez, o beğenmez diye ne kadar büyük endişeler içimizi kaplıyor. Arada hepimizin durup kalbimize bakmamız lazım. Beni insanların beğenmeyeceğiyle ilgili endişem, Allah'ın beni beğenmeyeceğiyle ilgili endişemin önüne geçiyor mu, geçmiyor mu? Eğer ki geçiyorsa kendini kınayan nefis olmamız gerekiyor. Değil mi? Kendini kınayan nefis Kur'an'ı bir terminoloji.
Eyvallah.
Kur'an kendini kınayan nefse dikkat çekiyor. Kendimizi kınamamız kadar, yani kendimize yönelen bir bakış olup da kendimizin eksiklerini bulmamız kadar kendimize bir yararımız dokunamaz. Dosttur gerçek anlamda insan hatasını söyleyip onu Allah rızası için düzeltmeye çalışan insan. Fakat böyle dost çok azdır, bir. İkincisi birçok dost da yani iyilik etmez öyle yapmakla ama ya şimdi ona bir şey söylersem onu kırarım ederim diye söylemekten çekinir. Üç, daha da önemlisi dostlarımız birçok zaman bizim gerçek anlamda kalbi eksikliklerimiz, ibadetteki eksikliklerimizi, yaptıklarımızı göremez. Gerçek anlamda mesela ne kadar malımız vardı ondan zekat verdiği, ibadetlerimize ne kadar titiz olduğumuzu, niyetimizin ne kadar iyi olup olmadığını kendimiz kadar iyi hiç kimse bilemez. O yüzden bir insana kendine yapabileceği en büyük iyiliklerden biri, Kur'an'ın dikkat çektiği kendini kınayan nefis olmasıdır. Yani kendini kınayan nefis olursak, yani kendi kendimizin hatalarını bulmaya samimi şekilde çalışıp kendimizi aldatma mekanizmalarından kurtulursak ki Emre işte orada çok güzel kitapta hani kendini kandırmanın 40 yolu diyor. Çünkü kendini kınayan nefis olmamızdaki en büyük engel kendimizi kandırmamızdaki yollardır. Çok yollar var. İşte şu yaşa geldikten sonra ben ibadet edeceğim. Allah nasıl olsa affeder. Allah olsa nasıl affeder deyip Allah'ın isteklerini yapmamak.
Benim kalbim temiz.
Benim kalbim işte temizdir. Yani benim bunları yapmaya gerek yok.
Evet. Pazartesi diyetlerine benzetmişti Emre Dorman Bey <laughs> aslında bütün.
Tabii güzel bir de.
Caner Bey, aslında ayet-i kerimeyi, o ayet-i kerimeyi okuduğumuzda azap ayeti olarak da algılayabiliriz.
Evet.
Değil mi?
Yani mutlu da olabiliriz, mutsuz da olabiliriz, değil mi? Ondan sonra sizin konuşmalarınızın devamında herkes şimdi bayram yolculuğunda ya, benim böyle kafamda şey canlandı. Yani dünya hayatı bir yolculuk. O sizin bahsettiğiniz işte holding sevdası, para sevdası, pul sevdası, dünyevi sevdalar da sanki bir mola gibi düşünmek lazım olduğunu sizin anlattıklarınızdan benim aslında hayat böyle böyle dedim.
Ya
Yani
dünyadaki demek istediğim dünyevi hedeflerin hepsi helal yoldan elde edilince mübahtır. İnsanın ama yani bu <laughs> hedefler ana hedef olamaz.
mola yerleri geçicidir zaten. Yola devam edilir.
Yani tamam bir insanın Mesela yani Müslüman bir insanın dünyada bir şirkette daha iyi bir yere gelmek, bir sporcuysa, sanatçıysa belli bir yere gelmek, öğrenciyse bitirmek, iş adamıysa kazanmak gibi hedefler olamaz demiyoruz.
Evet.
Aman kimse bu söylediklerimizden böyle yanlış bir şey anlamaz. Fakat bu gerçek hedef ki o dediğimiz gibi cennet ve ondan daha da önemlisi Allah'ın rızasını kazanmaktır. Onun peşinde giderken yandan bir dünyevi faydalanmalar, küçük hedefler, yan hedeflerdir. O ana hedefle kıyaslanmayacak kadar önemsiz. Belki onların yanında hedef bile denmemesi gereken, başka türlü ifade etmemiz gereken şeylerdir onlar.
Efendim?